Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 16 Ekim 2022 Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen tahlil numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 1, 10, 16, 31, 45, 57 bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyununun kolon bedeli tam 4 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden kolaylıkla oynayabilirsiniz. Kazandığınız ikramiyeleri de yine Milli Piyango bayilerinden ya da Milli Piyango'nun internet sitesinden tahsil edebilirsiniz. Millipiyangoonline.com'un slash sonuçlar bölümünden de eğer Süper Loto'da 2 veya üzerinde bir numara bildiyseniz ne kadar yani bildiyseniz kaç ikramiye kazandığınızı rahatlıkla öğrenebilir. Sorgulamasını da bu adres üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat 20'de 10 numara, 21.30'da Çılgın Sayısal Loto. Bir sonraki Süper Loto çekilişi ise Salı 21.30'da olacak. Bu çekilişleri de eğer oynadıysanız takip etmek için bizleri izleyebilirsiniz. Bizlere abone olabilirsiniz. Umarım 16 Ekim 2022 Pazar günkü çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.